Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında Rikat'la yazılmış bir belgeyi okuyacağız. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Evet, Hüve diye yazıyor. Yıldız Sarayı Hümayunu Başkitabet Dairesi bin dört yüz doksan üç evrak numaralı. Ankara ve Adana ve Konya vilayetleri dahilindeki asar-ı kadime-i İslamiye-i tetkik ve teftiş ile asar-ı mezkurenin ziya ve harabiden, yani yıkılmasından, yok olmasından muhafazasına ait tedabirin, yani tedbirlerin ittihazı zımnında Müze-i Hümayun müdür, yani müdür yazıyor doğrusu, müdür muavini yani müdür yardımcısı Halil Bey Efendi Hazretlerinin vilayat-ı mezkureye, yani adı geçen vilayetler ne? Ankara, Adana ve Konya. Bizler de zaten Konya'dan sizlere bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Evet, izamı istizanını havi sekiz Rebiülevvel sene üç yüz yirmi altı, yani bin üç yüz yirmi altı arkadaşlar, Hicri tarihli. Evet, tarihli tezkireyi yukarı kaldıralım. Temizliğimizi de yapalım. Evet. Tezkire-i Samiye-i Sadaret Penahileri manzur ali buyrularak badehü, evet, badehü icab hal emru ferman buyrulacağından şimdilik müşarun ileyhin izamından sarf nazar olunması hususuna irade-i seniyye-i Cenab-ı Hilafet Penahi şeref müteallik buyrulmuş olmala ol babta emru ferman Hazreti Veliyül emrindir. Fi on iki Rebiülevvel sene üç yüz yirmi altı, yukarıda da zaten geçmişti şurada. Yine şurada altta ve fi yirmi otuz bir Mart sene üç yüz yirmi dört, yani bin üç yüz yirmi dört tarihli Rumi tarihli bir belge. İmza kısmında kimi görüyoruz? Serkatibi Hazreti Şehriyari Bende Tahsin. Bu kısmı ezberleyin arkadaşlar. İmza kısımlarında Tahsin, Süreyya, Ali Cevat isimleri çok geçer. Son dönemlerin meşhur katipleri Serkatibi, Hazreti Şehriyari, Şuradaki nun bende oluyor arkadaşlar. Yani hizmetkar emri altında olan Tahsin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Işık kanalımızda bu dersimizde bu e, zarif güzel belgeyi okuduk. Gayet açık bir belgeydi. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.